Arkadaşlar merhaba. Onvo ya da diğer Android uygulamalara İnattv kuramıyorsunuz. Bunun kolay yöntemini anlatacağım şimdi. Benim kuracağım televizyon Onvo markası. Öncelikle İnatbox exe dosyasının, İnatbox APK dosyasının hangi adreste olduğunu bulmanız lazım. Burada şu adreste gördüğünüz gibi Android'de kurarken gitmiş olduğunuz adres şu yukarıdaki adres. Size kurduracak olan programı şu yukarıdaki adresi kopyala yapıyoruz. Kopyala yaptıktan sonra yapıştır diyoruz ve burada adresin tam olarak açık hali görünüyor. Gördüğünüz gibi. Şu şekilde giderek adresin tüm şeyini öğrenebilirsiniz, açılımını. Bunu aldık. Buradan tek tek büyük bir sabırla arkadaşlar Android televizyonumuza Downloader programını indiriyoruz. Onu nereden yapıyoruz? Onu da şuradan Google Play Store'dan
Fotoğraf 8'de diretiyor ama
Downloader yazarak buraya bu programı buluyorsunuz. Downloader. Şurada yukarıya arama kısmına geliyorsunuz arkadaşlar. Arama kısmına gelince OK'ye basıyorsunuz. Yukarıda arama yapmak istediğiniz yazın diyor. Buraya Downloader yazıyoruz. Zaten Do yazınca çıkıyor. Bizim kuracağımız program Downloader for TV. Programın adı bu. Bunu kurduktan sonra arkadaşlar içinden URL yazacak bir yer çıkacak size. Ben de kurulu. Ben aç diyorum. Siz önce indir sonra yükle diyeceksiniz. Şu boşluğa bahsetmiş olduğum şu adresi yazıyorsunuz. Tam olarak biraz zor olacak ama yazmak noktası yan slash falan şeklinde. Yazdıktan sonra download diyorsunuz. Oradan kur aç dedikten sonra inattv televizyonunuza kurmuş oluyorsunuz. İyi seyirler arkadaşlar. Hoşça kalın.